Maşallah, maşallah. Ankara'nın en büyük camilerinden Kocatepe Camisi'ne cuma namazı kılmaya geldik. Elhamdülillah. Sultanahmet kadar varmış ya, büyükmüş bu. Maşallah, maşallah. Öğle 12.59. Evet. Öğle namazı 12.59, akşam 19.59. 1, 8, 7 saat varmış arasında. Güzel. Oo, maşallah, çok büyük, çok büyük. Ne zaman yapılmış, tarihi nedir bunu internette bakmamız gerekir. Şimdi bakayım ben. Maşallah, maşallah. Allah kabul etsin. Cuma namazı. Merhaba hocam.
Merhaba.
Burası da nedir? Şadırvan mı diyorlar Türkçe? Evet. Herhalde şadırvan diyorlar burasını. Bugün cuma namazı olduğuna göre buralara da şey yapar mı bilmiyoruz. Dolarlar mı namaz kılmaya gelen Müslümanlar? Herhalde dolmuyor. Zaten yarım saat kaldı dolmadığına göre. Evet. O 1967'de yapılmış. Çok güzel. 30 Ekim 1967 tarihinde temeli atılmış olan bu cami 28 Ağustos 20 sene sonra ya 1987 tarihinde ibadet açılmıştır. 20 sene sonra ya. Caminin inşaatı temelinin atıldığı tarihten itibaren 15 Mart 1981 tarihine kadar Türkiye Diyanet Sitesi Yaptırma ve Yaşatma Derneği tarafından bu tarihten ibadete açıldığı tarihe kadar Türkiye Diyanet Vakfı tarafından yürütülmüştür. Caminin mimarları Hüsrev Tayla ve Fatih Ulu Engin'dir. Cami inşaatına yardımda bulunanlar hayırsever Türk halkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Plan ve Bütçe Komisyonu üyelerinin teklifleri üzerine Diyanet İşleri Başkanlığı, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Türkiye Diyanet Vakfı, cami inşaatına katkıda bulunan İslam ülkeleri, Suudi Arabistan Kralı Faysal adına Ankara Büyükelçiliği. <clears throat> 67'de o kişi var doğru. Libya hükümeti adına Ankara Büyükelçiliği. Irak hükümeti adına Ankara Büyükelçiliği. İran İslam Cumhuriyeti adına Ankara Büyükelçiliği. Yukarıda sıralama yardımların yapıldığı tarih sırasına göre yapılmıştır. 28 Ağustos 1978. Maşallah.